Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars ilk videom gördüğünüz gibi bu. Şimdi hangi karakteri seçeyim? Yani, ne oluyor lan? Rafa, Raf'a niye geçti bu direkt? Önce bir Leon'la başlayalım. Sonra Surge'e geçeriz, bir şeyler yaparız. Gir gir gir. Bu saat seni bekleyemeyeceğim. Bazı arkadaşlar bu oyunu atıyor durduk yere. Nedenini de anlamıyorum. Ulan Jackal. Jackal ol Jackal. Geber geber. Heh. Şöyle. Oraya gitmeye üşendim şimdi ya. Oyunda bile üşeniyorum arkadaş. Böyle bir üşengeçlik var mı? Aha beleş beleşçiyim beleşçiyim beleşçiyim. Yani. Ama bu gerçekten nasıl bir tane bile hasar yemedi? Nasıl yemedi o bir tane hasar bile bak. Neyse. Ben kolsuzum. Brawl Stars'ta gerçekten kolsuzum. Neyse. Ben niye mal gibi duvara attım şeyleri, neyse. Nane yedi bu arada. Hı. Dur bakayım, diğer adamı bulmak için bunu kullanacağım. Götür beni adama. Hoppa, tamam. Şimdi Surge'e geçelim. Devam. Vay, bayağı bir görev tamamlamışım ya. Hayır hayır, çıkış çıkış. Şu oh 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 oh. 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 Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Şuradan Surge'e geçelim hemen. Hangi karakterler bende? Edgar, Edgar. Falan filan. Neyse, başlıyorum Surge'le. Yani Brawl Stars bence arkadaşlar eskisine göre daha az oynanıyor. Yani dediğim şu sandıklar kalktı. Yani sandıkların kalk kalkması hatta çok kötü oldu arkadaşlar. Yani keşke kalkmasaydı diyorum ben. Evet, istediğimiz karakteri alabiliyoruz ama şöyle bir sıkıntı var. Dur bakayım, döneceğim. Takım olacak mı? Ha, umurumda değil. Büyük ihtimalle bana saldıracak o birazdan. Dur dur dur. Hop bum.
Yalnız şu an ikimizin de bir canı var. Ayva yerim. Abi elli yedi level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi. Abi abi. Ya böyle bir şans var mı ya? Hadi Surge'de tekrar oynama zamanı. Sol taraf bug'a girdi lan. Ha düzeldi tamam. Bug'lı kalacak sandım. Ha, üstte bir tane daha adam var. Aa bu yeni gelen karakteri almış manyak. O yeni yeni mi geldi? Eskiden var mıydı bilmiyorum hiç. Abi nasıl ya? Vallahi bu oyun gerizekalı hocam. Bu oyun gerizekalının teki. Adamı bir milyon kere vuruyor. Ya da sıkmıyor mal gibi oyun. Neyse dur bakayım. Tıt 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 tıt. Zayıf mı yapacağız? Adamın canı bir. Bum bum. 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 Aynı anda öldürdük. <laughs> Aynı anda öldürdük. Neyse o öldüğü için rahatım. Abi böyle bir şans yok ya. Yok böyle bir şans. Firavun X tabi efendim. Neden ben bu ismi koydum hiç bilmiyorum. Tamam arkadaşlar video kapatıyorum falan. Yok ben bir daha Surge'e oynamam arkadaş. Yalnız on iki bin dört yüz olmama çok az kaldı. sekiz kupa son. Aa Lola var mıydı lan bende? Ben bayağı unutmuşum arkadaşlar oyunu. Nani alacağım. Nani'yi seviyorum. Nani güzel karakter. Bayağı, bayağı da güçlü. Bakalım Nani ile kazanabilecek miyiz? Benim hayalim şu an şu Crow'u almak ya. Crow değil mi lan ismi? Dediğim gibi oyunu be- belki yaklaşık bir senedir oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyorum Brawl Stars ile ilgili. Uuu, ölüyordum. Bum, bum, bum. Bum. Bum.
Bum. Watch out! Hadi, hadi. Hayır. Nerede da amma yavaş he. Kaplumbağa gibi. Oyuncu simgesinden bana ne? Ver şuradan altınlarımı falan filan. Piper var. Piper'ı aldığıma pişman oldum. Baskın yemiş olabilir. sekiz bit de çok yavaş. Poco desen az vuruyor. Barley. Barley'i hiç bilmiyorum işte. Shelly, Nita falan, Colt. Hangisini alayım lan? Dur bakayım şu dokuz dur. Şu dokuzun arasından birini seçeceğim, gözüm kapalı. Hangisi? Hiçbiri. Dur. La bas artık. La Piper mı? Tamam. Oynayalım bakalım. Ama bu keskin nişancı gerçek hayatta gibi hiç güzel değil. Hiç eğlenceli değil. Mesela P U B G'de bayağı iyi bildiğiniz. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosu gelsin mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Hadi yakın mesafede bu çok kötü. Oh. Bum. Bum. Aa, bu mermisi değişmiş lan. Eskiden düz bir şeydi. Şimdi gerçek mermi yapmışlar. Nedenini de anlamadım. Neyse. iki bin altı falan bayağı vuruyor. İyiymiş. Bum bum bum. Atlayacağım yere. Var ya şu an El Primo bende dalga geçiyor he. Hoppa. Buna taktiksel denir arkadaşlar. E, öldüm. yüzde yüz öldüm. <gasps> Hayır. Alttan niye Daryl geliyor ya? Dur bakayım, şimdi gözüm kapalı herhangi bir karakter seçeceğim. dokuz dokuzlu değil. Hepsi var içinde de. Bu ne ya? Ben bunu hiç anlamadım. Geç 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 geç. Aa, Ömer geldi, dur. Videodayım. Videodayım.
Bir dakika. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer Ömer'le oynayacağım. Dur, karakter seçiyorum. Bir. Evet, tamam. Hazır verdim. Du, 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 du. Hayır, savaş topu mu? Ben boku yedim. Ya savaş topundan nefret ediyorum ya. Ömer açacağın haritanın Ya Ömer, senin açacağın oyunun Öldüm. Şu bitsin, ben geliyorum. Ben savaş topunda oynayamam. Tamam, maç bitti, kaybettik. Salla. Çıkış. Hesaplaşma. Hesaplaşma. Bir milyon kere hesaplaşma. Tamam. Hazır bastım. Devam. Ben karakteri değiştirmiyordum. Neyse. Bir şey olmaz. Bunun tadına bak uyuz kadın. Bunun tadına bak uyuz kadın. Mal duvara sıkmaya çalışıyor. Hı? Pok yedim, pok yedim, pok yedim. Hayır. Ben şu yeni gelen karakteri hiç sevmedim arkadaşlar. Ya yemin ederim. Öldük. Neyse arkadaşlar, bugünlük de video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.